Tarihi Gaziantep evleri ustaların ruhunu dondurup toprağa koydukları güzel bir bibloyu andırır. Eski Gaziantep sokaklarında birbirinden güzel evleri görmek insanları büyüler. Taş ustalarının keymik taşını heykeltıraş gibi işlemeleri, nacarların ahşaba zarif dokunuşları, tezyinlerin tavan ve duvarlardaki sanatsal işlemleri, orkestranın tınısı kadar uyumlu, bir ressamın renklere dokunuşu kadar özgün ve özgürdür. Nacarların Gaziantep evlerini, duvarlarını, dolaplarını, tavanlarını, kapılarını, cumbalarını, pencerelerini, kısaca mekanı sanat eserine dönüştürdüğünü görürsünüz. Taş evlerin ahşap işçiliği ve süslemelerine küçük bir yolculuğa buyurun. Gaziantep'te ahşap işleriyle uğraşan ustalara Arapçada marangoz anlamına gelen neccar kelimesine istinaden nacar denilmiştir. Süsleme yapan ustalara ise ince nacar denilmektedir. Tarihi Gaziantep evlerinin tavanlarında beton olmadığı için doğal olarak ahşap kullanılmıştır. Ana taşıyıcı sırıklardır. Nacarın ustalığı bina sahibinin maddi durumuna göre direkli tavan, motifli düz tavan, tekne ve yarım tekne tavan, aynalı tavan, kubbe tavan, çıtalı tavan, madalyonlu ve resimli tavan modelleri uygulanmıştır. Tavanlardaki bezemeler ince nacarın maharetini konuşturduğu bir tablo gibidir. Gaziantep evlerinde misafirlerin kaldığı baş oda veya cennet oda olarak anılan büyük odalar misafire verilen önemden dolayı daha bir özenle yapılmıştır. Bu odalar diğer odalara göre daha yüksek ve daha ferahtır. Bu odaların tavanları resimli, aynalı, oymalı, tekne tavan şeklinde yapılmıştır. Tavanda farklı renklerde farklı motifler ile özel bezemeler yapılmıştır. Müslüman evlerinde daha çok oyma sanatının incelikleri görülürken Ermeni evlerinde tezyin sanatının incelikleri görülür. Dini inançlar tavanlardaki motiflere yansımıştır.
Gaziantep eski evlerinde gömme dolaplar bol miktarda kullanılmıştır. Mahmil denilen dolaplar nacarların ve ince nacarların ustalığı ile bir sanat eseri görünümündedir. Bazı odaları dolap ve duvarları ahşap ile kaplanmıştır. Bu odalara nacarlı oda denir. Ahşap işçiliğinin yoğun olduğu evlere nacarlı ev denilir. Mahmillerin üst kısmındaki küçük dolap bölümlerine kübbiye denilir. Buralarda bardak, fincan, tabak, çanak konulurdu. Dolapların altında küçük mahmiller de bulunurdu. Bunların bazıları kilitli olur, değerli eşyalar konulurdu. Mahmillerin derin oldukları için yorgan, döşekler de buralara konulurdu. Dolapların kapaklarında yuvarlak veya oval şekillerde seramikten yapılmış düğmeler kullanılmıştır. Bu dolaplara estetik bir görünüm katmıştır. Mutfak ya da kiler olarak kullanılan bölümlerde ahşaptan yapılmış tel mahmillerde dikkat çekmiştir. Duvara gömülü yapılan mahmiller sonrasında Gaziantep mimarisine de yön vermiştir. Çağımızda yapılan evlerin çoğunda gömme dolap bulunmaktadır. Taşındığınız bir evde ekstra bir dolaba ihtiyaç duymazsınız. Gaziantep evlerinin kapıları, kapı tokmakları da nacarların ustalıklarını göstermektedir. Kapıların iç yüzünde izolasyonu sağlamak için süslenmiş kapıcalık denilen ikinci bir kapı bulunmaktadır. Gaziantep evlerinde pencerelere tağ denilmektedir. Kuşların yuva yapması için de kuş tağları evlere yapılmıştır. Pencerelerin derinliği duvar kalınlığına yakın yapılmaktadır. Daha fazla ışık almak için pencereler genelde tavan ve taban yüksekliğinde olur. Pencerelerin yarısına kadar parmaklık yapılır. Pencerelerin odaya bakan yönünde tahta kapaklar yapılmıştır. Kapandığında odada işlemeleri ve duruşu ile bütünlük oluşturur. Taş duvarların içerisinde dışa doğru gülümseyen pencerelere mahremiyeti sağlamak için kafesli panjurlar, kanat örgülü Bağdadi panjurlar, örgülü Bağdadi panjurlar, kanatlı pencere panjurları yapılmıştır.
Dış mekanda kullanılan ahşabın yağmur, kar, rüzgar gibi dış etkenlerden korunması için boya ve koruyucu madde kullanılmıştır. Gaziantep evlerinin yaz aylarında kullandıkları sokağa sarkan cumbaları da işçiliği ve sokağa kattığı duruşu ile yoldan geçenleri büyüler. Tahta ve saç kullanılarak yapılan cumbalara musandıra adı verilir. Gaziantep'te eski sokaklarda dış cepheleri restore edilerek turizme kazandırılan evlerin iç mekanları restore edilmediği için çoğu eski evlerin ahşap işçilikleri zamanla yok olup gitmektedir. Yolunuz Gaziantep'e düşerse Gaziantep evlerinin taş ve ahşap işçiliğini görebilirsiniz. Eski zaman nacarların, ince nacarların eserlerine tanıklık edebilirsiniz.